Herkese selam arkadaşlar, ben Eylül. Bugün sizlerle birlikte Haziran Festivali işte güncellemesini inceliyoruz. Hazırlık. Aa, bak ben şuradan bir dans almıştım. Biraz önce dans ediyordum işte. Ama yetmiyor benim şeyim.
Allah!
Bunlar vardı ama güzel. Haziran Festivali Haziran Festivali gelini, Haziran Festivali damadı. Evet. Tamamen süslenmiş ada paketi gelmiş. İşte böyle. Adminin evi. Glitch'in koca kötü kurt paketi. Glitch'in koca kötü kurt zırhı 5 koca kötü kurt paketi. Ay, okumaktan bıktım vallahi ya. Arkadaşlar çok iyi ya. Bunlar gelmişti galiba. Evet. Zep'in evi var mıydı? Evet, bunlar gelmiş. Çok güzel. Ne oluyor lan?
Oğlum ya. Of.
Evet arkadaşlar. Aa, çok yakıştı bu da. Bakın bunlar gelmiş. Bu ve bu. Evet. Evet arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oo! Yeşil turbolu jip. Turbolu jip ve mavi turbo macera otomobili gelmiş. O ne oluyor? Sonra sıfır yağ çekimi galibiyet kutusu gelmiş. İşte bu kadar. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.